Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün F C Mobile oynuyorum. Bu arada Galatasaraylı değilim. Bunda bir kere kardeşim açmıştı hesabı. Eskiden Real Madrid diye bir tane hesabım vardı. Beşiktaşlıyım bu arada. Siyah beyaz kartalı. Şey, e, <laughs> yani bu araları birazcık kasıyorum ya. Karşı atak. Öncelikle bir kadro göstereyim. Yani sol kanat da santraforda mükemmel. Deneyeyim bir şurada. Hop, yüz ikilik. Çok güzel. Benim normalde santrafor bu. Ama o yüzden falan. <laughs> Neyse bu dursun burada. Bunlar falan var işte. Burada altmış dokuzluk, yetmiş sekizlik falan çok var. <laughs> Yani azıcık bir antrenman basmış olabilirim. Ne olacak ki? <laughs> Bir sürü yüz ikilik bastım. Bir tane yüze dörtlük bir şey bastım. yirmi üç bin arttırdı. Evet, hadi başlayalım o zaman. Ne kas? Sesi açmayayım yoksa benim sesim duyulmuyor. Hemen Allah lan telefonu düşürüyorum. İlk maçtan niye ayva yiyorum ben ya? Bu ne ya? Of, bu ne? Adamın fırsatlara bak, benim fırsatlara bak. yüz on gen falan galiba. O kadar değil de yedi sekiz vardır demiştim. Ginolayla hemen koşalım. Hoppam. Lan ne yapıyorsun lan sen? Nereye gidiyorsun? Ginola. Hop çalım hoppa. Lan atabildim. Hop. Hop. Gol. İnşallah benim sesim duyuluyordur videoda. Yoksa yani. Ginola neredesin sen ya? Ben oraya nasıl atayım pas? Nerede?
Hop hop. Hadi vur. Gonzales vursana. Dur Hop. Ya. İki, hadi bir koş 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 koş. üç üç. dört üç. Yenebilir miyim ya? dört dört. Belki yenebilirim şu an. İhtimali var. Birazcık. beş beş. Hadi lan, yenersem çok fena olur. Koş. Hayır ya. Berabere kalayım. Eksi yedim ya. Öf ya. Oğlum adam çok güçlü geldi ama. yüz on birlik bir şey gördüm de Pele miydi lan acaba? Pele'ydi galiba. Neyse şu an kaybetsem de eksi yemeyeceğim. Kazanırsam artı iki artı. Kaybetsem efsanevi beşte sıfır yıldızla devam. Olacak da bu ne oğlum? İkide bir böyle gelecekse yine yüz sekizlik bu. Yuh ya. Ben normalde yüz altı gene miyim? Siz biliyorsunuz. Şimdi yüz altı. Azıcık koş Ginola. Hop bam. Birazcık şutu fazla. Ne var lan? Oha. Artık yani yeter. Bunun kaleci kimdi lan? Hop bam. Normalde oynayabilir. Ne yaptın oğlum? Ne yapıyorsun lan? Onu da atamadık ki. Sonunda bir yedi. Yani de dört ne oğlum? Ne ara dört dört beş attı. Hayvan. beş iki. O zaman altı üç. Adam dakika bir gol bir yapıyor. Bu ne? Nasıl kurtarıyor onu? Hop hop. Ne yapıyorum ben ya? Al bunu. Yani onu da tutmadım.
Bam. Nereye attın lan? Kime pas atacağım ben acaba? on bire beş. Oha. Nasıl yaptık yanlışlıkla? On bire beş ne ya? on bire beş ne? Of. Adam dalıyor oğlum hayvan gibi ya. Ben bunun takıma bakarım. Neyse, Dünya Klasiğinden geri çıktık. Animasyon gelecek mi? <laughs> Adam manyak ya. Pro dört mü? Yürü lan, nasıl Pro dört? Az önce efsaneviydi. Allah Allah. Kaleci. Hı. Martinez, Pedri, Pires, Di Marco, Pavard, Bergvall, Rui Costa, Sane, Sane. Bu ne? Adam ne? Lig seviyesini gördünüz mü? yetmiş beş. Abo. Adam iyi oynuyor bu arada, cidden çok iyi oynuyordu. Keşke eksi yemeseydim de. Yani. Sonunda kolay birisi. Efsanevi dörde çıktım. Bir kere düştüm sonra tekrar. dörde kadar çıkarım. Yeni geçtim zaten bugün. Ee, yarı Pro ikiden yarı Pro ikiden dün şeye geçtim. Dün yarı Pro ikiden Dünya Klasiğiyle bugün de lan ne yapıyorsun? Vursana direkt. Allah manyak. Ya sen nasıl yemiyorsun onu? Al o zaman. Allah Allah, yemezsen bu olur. Al bakayım. Hop bam. Füzeyi nereye atıyorsun oğlum? Hadi bir füze. Atamadık. <laughs> Ama neyse, gol. Hoppa. üç bir. Benim kaleci kötü mü ya? yüz beşlik. Ama tutamıyor bir şey yani. Şu anda kaçlık adam lan bu? yüz üç mü? yüz üçlük ne adamdan gol yiyorlar. Maşallah falan. Benim kaleci bir tık galiba ya. Çok kötü. Lan ne yapıyorsunuz? Hoppa. Oğlum bak, ben Cina'nın Şeyin şutunu çok yükseltmeyeceğim. Çok güçlü. Çekince girmiyor yakında. Füze gibi atıyor. Baksana. Bir santim doldu. Zaten bir videoda beş maç en fazla falan. yedi en fazla galiba. iki dakika her maç. iki buçuk. üç diyelim düz. üç demeyelim. iki diyelim. dört. altı video falan. altı video değil ya. Hıçkırık. Dur, yüz bir gen çok iyi. Adam bilerek yapmış. Bence stoperi vardı başka. yetmiş yetmiş sekiz koymuş. Adam atlamasa kafa gol yapacak. Tım, hoppa. Kendi kalene ataydın kral. Gol. Hoppa hoppa. De Bruyne'yle çalım atmıyor. Tripikle de zor. En iyi <laughs> Ginola ne yapıyorsun? Duvar topu yapınca çoğunlukla yiyor kaleci bu arada. Çünkü yanına geliyor top sende dedim. Seni koşturuyor. Lan yavaş. Hoppa. Hoppa. Vuram. Çok gecikmeyeceksin ama. Hoppa dört iki. Koş Ginola koş. Kaptırma. Nasıl dedim? Hop. Ya Ginola'nın aklını tutuyor. Fena bu arada Ginola benim için çok iyi. yüz on birlik alacağım da para etmiyor. Diyorum yani yüz on birliği alırım. Şimdi al. Ne? Ya of. Ya yine yenileceğim yeter. F C, F C şampiyonu olmak istiyorum ben bir kere. Bir kere olayım daha umurumda değil zaten. Ee, Dünya Kupası'na kadar kazarım yeter o bana.
Ama şimdi F C şampiyonu olmak istememin iki sebebi var. Hayvan gibi performans şeyi veriyor. Oy. O ne biçim bir pas Bellingham ya. Gel hop bir çalı senin ben yaptığın sen ya. Hoppa. Lan niye takılıyorsun? Eskiden takılmıyordun. Ne oldu sana Cinola? Ne? Ne üç yedim lan? Adam bana çakmış vallahi üç tane. Ya yuh ya. Ta nerede başlatıyorsun arkadaş? Hı. Of. Atamıyorum bir türlü. Hoppa. Çok abanıyor oğlum. Ne yapıyorsun ya? Nereye atıyorsun? Ben gidiyorum karşı tarafa. Ye şunu. Video çekmiyorum. Normal adamlar. Nereye atıyorsun? Bir santim tuttuk ya. Bir santim tuttuk, daha nereye atıyorsun? Nerede başlatıyor? Şuna bak. Sonunda yedi üç. Al bunu. Nereye attın? Yani kazanmamı beklemeyin bu adamlara. Bu ne be? Neymiş güzel. Efsanevi beşten. Efsanevi beşten bugün efsanevi bire gelsem yeter. <laughs> Gelemeyeceğim bu arada. Net. Gelemem. Teh, neyse. Bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi bay bay.